Ama kimlere farz? Yani herkes oruç tutabilir mi?
Şimdi tabii Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biraz da ben o faydalar hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sumu tasihhu. Oruç tutunuz, sağlıklı olacaksınız.
Oruç bulunuz, sıhhat bulunuz, değil mi?
Tabii. Ama şart olarak olgun çağına ermiş bir insan, yani çocuklara farz değildir. 15 ile 18 arasında değişik farklı sülalelerde, farklı memleketlerde farklı farklı olgun çağları vardır.
Yani erginlik çağı.
Erginlik, evet. Şimdi ergin olmak lazım. Ondan sonra efendim sağlıklı olmak lazım. Yani hasta insanlara oruç farz değildir. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, oruç hakkında konuştuğu zaman Allah Teala size zarar vermek istemiyor. Yani öyle bir durum varsa, bir hasta ise tabii ki onun için farz değildir. Bir de insan evde olması gerekiyor yani. Yolcu olmasın. Yolculara da farz değildir. Yani orada da Allah Teala bize ruhsat vermiştir.
Ama maalesef yani o kadar örnekler var ki hayatımızda adam hasta ama oruç tutuyor. Zannediyor ki daha çok sevap alırım. Veya yola çıkacak.
Tabii Allah Teala Kur'an-ı Kerim diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala yani bu ruhsatlarda Allah Teala'nın emirleridir yani.
Ben yine de oruç tutayım diyor.
Ruhsat demek değildir ki Allah Teala bize biraz kolaylık vermiştir. İsterseniz onu kullanalım, faydalanalım. İsterseniz fayda almayalım. Hayır. Bu Allah Teala bize bir seçenek olarak vermemiştir. Ruhsatlar da Allah'ın emirleri gibidir. Yani Allah Teala diyor ki sağlıklıysanız oruç tutunuz. Bu da Allah'ın bir emridir. Ama hastaysanız tutmayınız. Bu da Allah'ın aynı yani seviyedeki bir emirdir. Bunu da yani bizim kabul etmek lazımdır.
Aynı zamanda bunu Allahu Teala'nın bir hediyesi olarak da kabul edebilir miyiz?
Tabii.
Yani hediyeyi kabul etmemek gibi oluyor aslında, değil mi?
Allah Teala diyor ki "Man kana minkum maridan ev ala safarin fe iddetun min ayyamin ukhar." Yani kim aranızdan kimse hasta ise ve yolculuk yapıyorsa başka günlerde bu sayını tamamlamak lazımdır. Demek bu Allah'ın emridir yani. O zaman tutmayacaksınız, başka zamanlarda tutacaksınız. Evet.
Aslında bilek gücüyle ben Allah'ımı razı edeceğim. Bazı kimseler derler, efendim gücüm yetiyor. Ben tutabiliyorum. Hastayım ama mesela şeker hastasıyım. Kalbim rahatsız ama yine oruç tutacağım. Bilek gücüyle Allah'ı razı etmek değil. Onun emrine boyun eğmek. Önemli olan o. Benim Allah'ım böyle, böyle dedi. Hastasın, tutma.
Yolculuk esnasında tutma. Vesaire. Onun için bu çok önemlidir. Yüce Allah madem ki öyle dedi. Man kana minkum marizan av ala safar. Ama bazı kimseler diyor efendim gücüm yetiyor. Güçlü kuvvetli insan. Hayır, o demek değil. İnsanı yani dediğim gibi bilek gücüyle Yüce Allah'ı razı etmek mümkün değil. Onun istekleri, onun emirlerine boyun eğmek önemlidir. Öyle değil mi?
Aslında tabii İslamiyet'te aslında iyiliğin Resulullah'ın verdiği bir şeysi var, tarifisi vardır yani.
Evet.
Hangi şey iyiliktir? Allah'ın emrini tamamlamak iyidir, yerine getirmek ve Allah'ın emrinden çıkmak günahtır.
Yerine getirmek.
İsterseniz o oruç tutmak varsa ve tutmamak varsa her ikisi Allah'ın emridir. Şimdi onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela yolcu olduğumuz zaman da bizim ruhsat vermiştir. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki leysel birru as-sawmu fis-seferi. Yani yolculuk sırasında oruç tutmak herhangi bir iyilik değildir. Yani hiçbir zaman iyilik olmaz diyor. Yani açıkça söylüyor yani.
Yani o biraz önceki zikretmiş olduğunuz ayet-i kerimeyi bir nevi ne güzel bir şekilde açıklamış oluyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yani yanlış anlamaya hiçbir şey vermiyor.
Tabii, tabii.
Peki hocam kim hasta hükmünde? Hani hasta olan oruç tutmasın diyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de. Ama kim hasta hükmünde?
Tabii her insan kendi keyfinden yani karar veremez. Bu doktorun verdiği bir karardır yani. Ve insan kendi hasta olduğunu biliyor yani ben hastayım. O işte ne zaman hastalık varsa o zaman onu, hatta mesela şeker hastası var. Bazı hastalıklar var ki o hastalıklarda mutlaka bırakmak lazım yani oruç. Doktorlara giderseniz, istişare edersiniz diyecek yani.
Doğru. Kronik hastalar, şeker hastası gibi.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Ama yine de yani oruç tutanlar var.
Tabii.
Şeker hastasıdır ama yine oruç tutuyor.
Evet, çok İnsülin vurması gerekiyor.
Evet, evet.
Ona rağmen orucunu tutuyor.
Evet. 2 saat sonra yemesi lazım ama diyor ben kaç kişi gördüm ama güçlüyüm, kuvvetliyim diyor. Bu yanlış işte.
Çünkü Rabbim bize zarar vermek istemiyor.
He, evet, evet.
Yani faydalı bir şeyi ön veriyor.
Aynen yani süt içiren anneleri vardır.
Evet, el-murziya şey de vardır.
Hamile kadınlar vardır.
Tabii tabii.
Hı hı.
Onlara da Resulullah ruhsat vermiştir yani.
Evet.
Ama evet, evet.
Süt emziren yani.
Hı hı.
Emziren hanımlar için. Mesela yaşlı insan çok yaşlıdır. Ona pir fertut diyoruz biz. Yani çok yaşlı, ihtiyar kimse. O tutmasın yani.
Evet.
Başka hadis kitaplarında vardır. Mesela bir hanım hamiledir. Gebelik esnasında da oruç yoktur.
Veyahut aynı zamanda kadın mesela aybaşı günlerinde de oruç yoktur. Yani kadın için. Emziren, bebeğini emziren kadın için yine oruç yoktur. Yani bu şekilde hadis kitaplarında mevcuttur.
Yani bu hasta durumlarında, işte özel durumlarda tutamadığı günlerde iyileştiği zaman işte
Evet. Evet. İyileştiği zaman eğer mümkünse, eğer değilse sene esnasında eğer bakar mesela hiç şey olmaz.
kronik hastalar mesela sürekli hasta.
Veyahut da 2 sene boyunca mesela çocuğa mama şey verecek, yani emzirecek.
Emzirecek çocuğunu, evet.
Onun için o fidye verecek. Onun için söylemiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de. Kur'an-ı Kerim'de kendisi de. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةُ طَعَامِ miskin. Allah, Yüce Allah da aynı ayet-i kerimede söylüyor ki gücü yetmeyen kimseler fidye versinler. Onu hepimiz biliyoruz.
Onun da bir hikmeti var mı? Hani fidye verilsin diyor Allahu Teala, öyle bir emir buyuruyor. Onda bir
Hikmeti aslında şu, ulema diyor ki çevre insanlara yardımcı olmak. Bakın dikkat buyurun. Yani burada da yine fakir fukara ve yoksul insanları Yüce Allah düşünüyor. İslamiyet bunu düşünüyor.
Elhamdülillah.
Bazı ulema diyorlar ve çok güzel hikmet bu. Ve hatta orucu bozanlar kimse, mesela yanlışlıkla bir şey olur, orucunu bozar, yani şey olur. Diyorlar mesela efendim 60 yoksul insana sen şey yapacaksın, onları doyuracaksın.
Hı hı.
Yani hikmet şu, ya fakir fukarayı mutlaka düşüneceksin. Hatta ileride inşallah fitreye de geleceğiz. Bayram gelmeden önce fitre ödemek.
Hı hı.
Bir yine o hikmet.
İnşallah.
Yani siz sordunuz da ben onun için dedim. Hikmet aslında bu. Fidye niye vereceğiz? Fakir fukarayı düşünüyoruz. İslamiyet işte bu. Hikmet bu yani.
Elhamdülillah.
Diyebilirdi yani ki peki Allah affeder. Yok. Fidye vereceksin.